Yahu geldik işte okula. Çocuk muyum ben ya? Rezil ettin beni el elime. Münafık.
Ya belki de öyle ama Binali ağam sınıfa kadar bırakacaksın dedi.
Ya de hadi git ya.
Sosyal yazısından 95 aldım.
Ağam ama böyle olmuyor ya.
Of.
Aa, ya dikkat etsene ya. Üzerime çıktın. Ya of, şu çorabın haline bak ya.
Oh buyurun.
Of.
Affedersin görmedim. Selman.
Buyur ağam.
Git hemen bir yerden 10 tane çorap al hanımefendiye.
Olur.
Kirlenmiştir. Kapkabının içine giysin.
Ne diyor bu be?
Bilmem.
Daha önce bizim okulda gördün mü sen Mustafa'yı?
Hayır, yeni gelmiş galiba.
Ya ne güzel okulmuş bura be. Kızın beliklerini gördün.
O halde beğendiysen gidelim baş öğretmene beraber kaydını yaptıralım ha. Hadi gel. Hadi.
Tamam.
Hadi.
Siz de kimsiniz?
Yeni öğrenciyim. Bu okulda okumaya geldim.
İyi de çocuk, forman yok mu senin?
Ney bu ney bu?
Bak, çocukların üzerindeki giysileri görüyor musun? Onlardan giymen gerek.
Ben hayatta giymem o kıyafeti. Ben böyle iyiyim iyiyim.
Bu okulda okumak istiyorsan giymek zorundasın çocuk.
Şimdi öğretmen beyefendi bir dakika. Bak şimdi bu çocuğun babası.
Bana ne kardeşim? Kim olursa olsun. Mecburen bu okulun formasını giyecek. Gidin öğrenci işlerinden halledin.
Destur, hoca efendi.
Hoca değil, öğretmenim.
Peki öğretmenim saygıdeğer efendim. Formayı alalım da çocuk giyinsin. Ağam babanız okul için ne gerekiyorsa o yapılacak dedi.
Alex sen de.
Ama böyle konuştuğun zaman gururuma dokunuyor benim.
Bu kıyafet düdük gibi oldu hocam ya. Karizma gitti. Ben bu kılıkta okumam bu okulda. Selman hadi gidelim.
Ağam, paşam. Babam bizi eve almaz vallahi. Gözünü yağını yiyeyim, gözünü yağını yiyeyim gel.
Biz senin ölçülerine göre kıyafet buluruz.
Selman hemen hemen bu kıyafet işini hallet. Tamam.
Tamam tamam ağam, sen hiç merak etme.
Ramazan, sen sınıfını biliyorsun. 5A. Hadi bakalım.
Hadi bakalım, buyur ağam. İyi günler. Buyur, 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 buyur.
İyi ki müdür bey izinli. Gerçek bir müdür gibiyim. Hatta ondan daha iyiyim.
Bak şimdi ne yapacağım?
Ver kalemimi ya.
Al yemedik kalemini. Bu da kim ya?
Baksanıza okulumuzun formasını giymiş.
Koridorda dolaşıp serserilik yaptığın yetmiyormuş gibi. Bir de sınıfımıza mı giriyorsun?
Ne var ya? Ben bundan sonra bu okulda okuyacağım. Bir itirazın mı var? Belli ki güzel.
Evet, kitaplarınızın 24. sayfasını açın bakalım. Evladım ne yapıyorsun sen? Kahve mi burası? Kaldır onu çabuk.
Başımla beraber, başımla beraber hocam. Kusura bakma hocam, el alışkanlığı.
Hocam değil, öğretmenim.
O da ağız alışkanlığı ama değiştireceğiz ciğerim.
Evet Figen. Okuma parçasına başla bakalım.
Aşağıdaki okuma parçasında yazım hataları vardır.
Bu ne be, resmen şaka gibi.